Sancaktar kanalından hepinize merhaba. Ben Suat Sancaktar. Bugün sizlerle kısa bir video paylaşacağım. Bir önceki tac41a videosunda bahsettiğim hop up hizalama aparatını tamamladım. Öncelikle size bu ürünün bendeki hikayesini anlatacağım. En başta böyle bir ürünü üretme düşüncem asla yoktu. TAC41A'yı ilk aldığım anda böyle bir ürünü Amerika'da birinin yaptığını gördüm ve hemen kendime bir tane sipariş ettim. Paketini ilk açtığımda videosunu izlediğim ürünle aralarında ufak farklar olduğunu gördüm. Kullanmak istediğimde parçaların rigid bir şekilde çalışmadığını deneyimledim. Üzerine bazı tasarımsal minik hataları da görünce bu hataları gidererek benzer bir tasarımı yapmayı planladım. Bu ürünü üreten adamın ürününü gösterip hani kötülemek istemiyorum. Ama bu parçaya göre iyi bir para verdim. Üzerine Amerika'dan gelen ürünlerin vergisinin %30 olduğunu düşünürseniz vergisini de iyi verdim. Aynı şeyi yaşamanızı istemem. Bu kanaldaki amacımız bir şeyi en uygun şekilde tedarik etmek ya da üretmek. Eğer bir gün alım gücümüz Avrupa ile yarışacak duruma gelirse bu tarz videoları çekmenin bir anlamı kalmaz zaten. Her neyse, konumuza dönelim. TAC41A'nın videosunu çektiğim bir aylık dönemde bir sürü parça ürettim. Hazır üretmiş ve satışa sunmuşken bu TAC41A'nın hizalama aparatını da satışa sunacağım. Amacım hiçbir zaman en iyi ve en stabil oyuncak benim olsun gibi olmadı. Hepimizin oyuncağı en uygun fiyatlarla birbiriyle rekabet edecek şekilde olsun isterim. Bir önceki videomda bucking değişimi ile ilgili ufak minik hataların nelere mal olabileceğini az çok anlatmıştım. Hatta Roberto Carlos gibi muz orta açarak rakibinizi işaretleyebileceğinizden bahsetmiştim. Videodan sonra bunları yaşayan birkaç arkadaşımla görüştüm. Biri dillendirene kadar kimse ses etmiyormuş. Hatta o videoyu izledikten sonra başladı, işte büyülü video diyen arkadaşım bile oldu. Videoya geçmeden önce eğer Airsoft'a ilgin varsa ve bu tarz garip grup parçaların üretimine ilgin varsa hemen aşağıdaki gibi bana abone olabilirsin. Instagram hesabımdan da üretilen bu parçaları zaten paylaşıyorum. Oradan haberdar olabilirsiniz. Ürünümüz 4 parçadan oluşuyor. Birincisi ana gövdemiz. Bütün hikaye bu gövde üzerinde yürüyor. İkinci parçamız iç namlu sabitleme plakamız. Bu ana gövdenin direkt üzerine giriyor ve kelebek somunlar vasıtasıyla sabitleniyor. Üçüncü parçamız iç namlu sabitleme aparatımız. Bunun şurasında bir kertik bulunuyor. Az sonra buraya değineceğiz. Bu şekilde takılıyor. Dördüncü parçamız hop-up hizalama plakamız. O da ray üzerine takılıp bu şekilde hareket ediyor. Hatırlatmakta fayda var. Bu ürünü hem TAC41A'da hem TAC41P'de kullanabilirsiniz. İkisi de aynı hop-up mekanizmasını kullanıyor. Şimdi montaja geçelim. Hop-up mekanizmasının demontajını çekmedim. Bu zaten internette mevcut. İlk olarak iç namlu sabitleme plakasını ana gövdenin üzerine takıp kelebek somunlarını sadece tutturuyoruz. İç namlumuzu aradaki delikten geçirip ucu önündeki rayın yarı kısmına gelecek şekilde ittiriyoruz. İç namlu hizalama aparatımızın bir yanında çentik bulunuyor. Bu çentiği namlumuzun pencere tarafına gelecek şekilde ana gövdemize yerleştiriyoruz. Sonrasında iç namlumuzu hem saat yönü hem ters yönünde hafifçe çevirerek hizalama aparatının çıkıntısı ile tam öpüşmesini sağlıyoruz. Bir elimizle aparatı tutarak diğer elimizde kelebek somunların boşluğunu sırayla alıyoruz. Hepsinin boşluğu alınınca sırayla hafifçe sıkılaştırıyoruz. Burada önemli olan namlumuzun oynamaması. Sadece gereği kadar sıkıyoruz. Aparatımızı çıkarıp iç namlumuzun ucuna buckingimizi takıyoruz. Hop-up'ımızın altında iki delik bulunuyor. Bunlardan büyük olanı hop-up plakasındaki çıkıntıya takılmalı. Sonrasında gövde üzerindeki ray vasıtasıyla hop-up'ı ray üzerine ittiriyoruz ve montajını sağlıyoruz. Burada eğer buckinginizin en dış katmanına ufak bir krem, yağ vesaire sürerseniz işiniz daha kolaylaşır. Montajdan sonra hop-up mekanizmasının iki yanında bulunan vidaları sırayla takıyoruz. Bu vidaları gereğinden fazla sıkmayın. Ben srs A1 oyuncağımı ilk gününde buna benzer vidalar yüzünden iç namlusunu yamultmuştum. Bucking ile birlikte iç namluyu da değiştirmek zorunda kalmıştım. Bunları yaptıktan sonra kelebek somunları çıkarıp artık hizalama aparatını çıkarabilirsiniz. Bundan sonraki dış namluya montaj sahnelerini de çektim ama İnternette zaten var. Videoyu daha fazla uzatmayalım. Montaj bittikten sonra diğer bir ürünüm olan dış namlu sabitleme aparatını da montajlıyorum. Bunu hem boş hem de blok raylarla dolu handguard'da kullanabilirsiniz. Kilit kısımları çaprazda kalan blok yuvalarında olduğu için engellemeyecektir. Takacağınız hiçbir susturucu ya da namlu çevirici aparat ile uyumsuzluk yaşamazsınız. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım hem tac41a hem tac41p kullanıcılarının işine yarar. Bu ürüne ulaşmak isterseniz hem açıklamaya Discord adresini bırakıyorum hem de ssparts.tr Instagram adresinden bana ulaşarak temin edebilirsiniz. Ürünün fiyatına gelince şöyle bir şey düşündüm. Ben bu ürün için çok para vermiş olabilirim ama sizlerin bunu vermesine gerek yok. Bu aparatla değiştirdiğiniz bir tane bucking'in maliyetine bu aparatı satışa sunacağım. Maksat herkesin işi görülsün. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.